Arkadaşlar videonun başındaki bug'a bir bakın. Yani herkes bir iki kişi skip yapmış. Bense çok kötü ağlama oldu. Arkadaşlar hemen laboratuvarına gidiyoruz. Hadi gidelim. Evet. Bu kadar nasıl eğiliyor arkadaşım yani. Nasıl eğiliyor bu kadar? Aha aha. Lan bu olur mu lan? Bundan çok güzel bir impostor olur ha. Aha. Aha biri kapattı. Lan sendin lan be. Arkadaşlar beni öldürdü. Ben hayatımı keşke oy verebilsem. Arkadaşlar. Dur. Dur be. Arkadaşlar. Pırıt pırıt pırıt. Dur lan, kime attılar? Yanlış kişi attılar ya. Arkadaşlar. Bakın istediğim yere gidiyorum. Şimdi şurada bir görev var. Ya Ömerci'ye basmayın, bir görev yapıyoruz Allah aşkına. Ölüyüm ben, ölü. Ölü. Ölü olarak size hizmet edemem. Onu söyleyin bana. Beni öldürdüler. Kapıyı kapattı şerefsiz. I am not the imposter diyor. Lan ve şunu VT yani. Arkadaşlar videoyu kapatıp tekrar açacağız. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, yeni bir odadayız. Yeni bir odaya geçeceğiz yani. 6, 9. Arkadaşlar sizin için tehlikeli bir moda. Şunu bir arttıracağız. Arttır, arttır, arttır. Nasıl böyle kaçıyor? Nasıl kaçıyor? Yani hadi imposter. Oo arkadaşlar, imposter olduk. Ben bu kadar ancak iş arasında ben imposter oldum.
Lan niye? Sesler. Arkadaşlar imposter benim, hiç ses çıkartmayacağız. İzleyeceğiz. Lucas. Oyum senden yana. Red diyor. Red red. Red kim lan? <laughs> It's green diyor. Green benim lan. It's green. Red diyor. Red red. It is me. Aha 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 aha. Bana verdin ama gittin. Hadi bay bay imposter. Onun içinde vented yaptık. Hadi bakalım. Üf, o anne abi kaç. Lan nasıl oluyor lan? Lan nasıl oluyor? Lan daha biri öldürmedim. Lan Mini'yi kim öldürdü? Mini kim öldürdü lan? Red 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 red. Kim diyecek lan? Alperen 3 mint. Arkadaşlar profili resmimi değiştireceğim. Yani Alperen X gibi bir şey yapacağım. Yani profil resmini de böyle Instagram gibi yapacağım. Pink diyor. Pink ile purple. Pink'e versek. Tamam. It's me gidiyor abicim. It's me gidiyor. It's me. <laughs> It is me yazıyordu. Lan yazık oldu be adama. Yazık oldu lan. Lan ben biri öldüreceğim lan. Lan kimse kalmadı lan. Kimse kalmadı. Dur bir tane bozsak mı lan? Lan emergency basmayın lan. Ben bir yazalım. Yazmadan duramıyorum. Ne oldu diye yazdım.
Pink diyor. Evet. Bak bak. Oy almamak için çıkmış. Hı? Lan. Yes. Attırdık onu. Arkadaşlar. Yani sizinle birlikte yani o yorumlar açıksa yani yorumlara yazın impostor olma taktiği ile ilgili. Biz şöyle bir gezinelim. Dur şu elektriği. Dur bir lan. Reaktörü yandıralım. Lan. Herkes şimdi reaktöre gidecek. Herkes şimdi bak bak bak. Bak reaktöre. Aha, yaptırmayacağız ki. Yaptık. Aha kazandık arkadaşlar. Kimse gelmedi. Evet, ikinci kezim arkadaşlar. Şu şapkayı takın. Aa, kırmızı. Ver lan kırmızıyı. Evet. Arkadaşlar. Şunu taksak olur mu? Şunu. Ay, şunu taksak. Evet. Aha. Hırsız gibi oldum lan. Hadi bakalım 7 kişili başlatıyoruz. Başlat bebeğim. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Ben şunu bir imposter'ı bulayım. Kendinize iyi bakın ve bay bay.